Buradayız efendim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyoruz. Bu ne güzel Giresun böyle. Giresun, Fuat Köse.
Türkiye, duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok.
Adayımız Fuat Köse'yi coşkuyla, büyük bir alkışla buraya davet ediyorum. Coşkuyla alkışlıyorum.
Ben size şunu söyleyeyim. Bu hizmetler benim hizmetlerim. Daha göreve gelmeden yaptım bunları. Siz bir de beni göreve gelince görün, göreve. Göreve gelince göreceksiniz siz bir de beni.
Diyorlar.
Espiye Belediye Başkan adayımız Erol Karadere, Espiye Soğukpınar Belde Belediye Başkan adayımız ve mevcut belediye başkanımız Mustafa Eyice, Piraziz Belediye Başkanımız ve Belediye Başkan adayımız Hüseyin Görgülüoğlu ve Giresun'umuzun Belediye Başkanı Fuat Köse. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin dev kadrosu. Bu ne güzel Giresun. Çok teşekkür ediyoruz. İlginize, sevginize. otuz bir Mart'ta
Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye, yetişiriz her yere.
Evet sevgili Giresunlular, sabredin. Şunun şurasında on bir gün kaldı. beş yıldır bugünü bekliyorsunuz. Ara verilen sosyal belediyeciliğe Fuat Köse ile inşallah kavuşacağız.
Hazırız biz yine durmak bilmeyen.
Ben heyecanımdan kalabalığa bakamamıştım. Şimdi yukarıdan çok iyi görüyorum. Daha da heyecanlandım, daha da. Harikasınız.
Azıcık sizi de heyecanlandıracağım, haberiniz olsun. Bakın, yola çıktığımdan beri sokağın çocuğu, Giresun'un çocuğu, Giresun İttifakı'nın adayıyım dedim. Bakın şimdi komediye bakın. Sanayiden geliyorum dedim, sanayiye gittiler. Peşin sıra sanayiye gittiler. bin dokuz yüz seksen beşten beri oradayım ben, orada. Öyle bir defa gitmeyle, selam söylemeyle olmuyor. Sökenliyim ben dedim, Söken'e gittiler, kimse bakmadı. Abiciğim, Sökenli olmak kolay mı? Kumyalılıyım dedim, Kumyalı'ya gittiler. Balık yemesini bilmezsen Kumyalı'ya gitmeyeceksin. Tanımıyorlar Cin Ahmet'i. Cin Ahmet'i tanımıyorlar. Sokak başında Cin Ahmet'i tanımıyorsan neden oraya gidiyorsun? Denizle Giresun'u kavuşturacağız, kavuşturduk diyorlar. Çok komik. Yüzme biliyorlar mı acaba? Yüzme biliyorlar mı? Arkadaşlar, sokağın çocuğu olmak budur. Sokağın çocuğu olmak işte tam da budur. Ben sizlerin, ben sizlerin bir parçasıyım. Sizlerin, hepinizin bir parçasıyım. Ben, ben Giresun İttifakı'nın adayıyım. Ben herkesin adayıyım. Neden? Emeklimizin durumu çok kötü. İnsanımızın ekonomisi çok kötü. Emekliye yüzde kırk, hanelere yüzde yirmi indirim yapacağım dedi. Sosyal tesislerimizde öğrencilerimize, gariban öğrencilerimize indirim yapacağız dedik. Bunu duymadı herhalde. Belediyede çalışan dostlarıma, arkadaşlarıma da yüzde elli sosyal tesiste indirim sözü verdim. Bunu duymadı herhalde. Beş yıldır, beş yıldır görevdesin. Neden bu zamana kadar yapmadın? Şimdi söz veriyorlar. Suda yüzde elli indirim yapacağım diye. Seni suda indirim yapmamak için kim acaba zorladı? Suda indirim yaptığında elini kolunu bağlayan oldu mu? Bizler, bizler belediye meclis üyesi grubu olarak suda indirim için önerge verdik. Bize güldü.
Bize güldü. Oysa bize gülmedi. Biz halkın temsilcileri olarak oradayız. Bize gülmedi. Şimdi biz ona güleceğiz. Haberiniz olsun. Adayınızım, sizin de adayınızım. Sizin de adayınızım. Gaz Caddesi'nin de adayıyım. Ben
Adayımız Fuat Köse'yi coşkuyla, büyük bir alkışla buraya davet ediyorum. Coşkuyla alkışlıyorsun.
Teşekkür ederim. Adasıyla, adasıyla, Kümbet yaylasıyla, dünyanın en kaliteli fındığıyla, havasıyla, suyuyla, doğal güzellikleriyle, güzel insanlarıyla canım Giresun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. kırk ikinci alayın, kırk yedinci alayın torunları, Sakarya Meydan Muharebesi'nin, Dumlupınar'ın şehitlerinin torunları, bir başka şehirde şehitliği olan tek şehrin kahraman insanları, hepinize merhaba. Alnının terini fındık bahçesine damlatan, oradan bereket fışkırtan, o bereketle çoluğuna çocuğuna bakan, onların rızkını çıkaran, haramdan yalandan korkan, kalbinde vatan, millet ve Atatürk sevgisiyle dolu olan güzel Giresun'un yiğit mert insanları, hepiniz hoş geldiniz. Matah bir büyüme değil, telafi edici bir büyüme değil ama bir yandan da tarım küçülüyor. üç milyon hektar arazi artık ekilmez dikilmez hale geldi. Adalet ve... Bakın hiç az değiliz. Çoğuz. on altı buçuk milyon kişiyiz. Ve size söz veriyorum. Siz geldikçe, Siz arkamızda durdukça, siz sesimize ses oldukça sizin sesinizi duyuracağız. Hakkınızı söke söke alacağız. Söke söke alacağız. Emekli maaşı alacaktınız. Allah var ya, yirmi altı bin lira hiç fena bir emekli maaşı olmazdı en düşüğü için. Ama bugün sıfır nokta elli dokuz, yani asgari ücretin yüzde elli dokuzunu
Piraziz Belediye Başkanımız ve Belediye Başkan adayımız Hüseyin Görgülüoğlu ve Giresun'umuzun Belediye Başkanı Fuat Köse. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin dev kadrosu. Espiye Belediye Başkan adayımız Erol Karadere, Espiye Soğukpınar Belde Belediye Başkan adayımız ve mevcut belediye başkanımız Mustafa Eyice.